Bugün siyasete atılıyoruz.
Ben Genelkurmay Cumhurbaşkanı Başbakanınızım. Türkiye Cumhuriyeti'nin hem de Amerika'nın president'ım. Dikkat et, ayağını denk at.
Muzaffer Torbacı.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi?
Tamam. Parti adı Değer Partisi olsun arkadaşlar. Değer Partisi yaptım. Partinin kısa adı da D E P. Onları depiyoruz. Anladınız mı arkadaşlar?
Ben salak mıyım?
Şimdi logomuzu seçiyoruz. Şimdi at falan var. Şimdi at deper. Oy tamam, çok iyi.
Durur o durur, merak etme.
Kaydet kardeşim. Muzaffer Torbacı ülke yönetmeye hazırım diyor. <laughs> Evet şimdi. Oy maşallah. Şimdi arkadaşlar bakın, şu sanırım anayasa. Bir anayasa alalım. Bir araba alalım. Araba fiyatları önemli. Bir de ülkemizin bayraklarını kimse artistlik yapamaz bize.
La oğlum bana artistlik yapma.
Dış politikada kendine yakın olan ülkeleri belirle. Azerbaycan, Almanya iyidir. Bak orada Türkler falan yaşıyor. Bir de Amerika'ya biraz yanaşmak lazım arkadaşlar. İttifak belirle. Kabul veya reddedilebilirler. İstersen boş bırakıp tek başına devam et. Oy, ittifak mı diyorsunuz kardeşim? Bunlar güncel mi lan? Güncel değil. İttifak belirle diyor bak şimdi. Kardeşim bizim ittifakımız olmaz. Biz tek başımıza savaş... Aa, Zafer Partisi var, tamam aldım onu. İtiraz edenler varmış, susturacak. Otur lan aşağı. Kamil otur.
Şiddete gerek yok. Meseleyi diyalog yoluyla çözebilir.
Oğlum otur otur. Ne it? Daha konuşma yapmadım. Ne itiraz ediyorsunuz oğlum? Daha konuşmadım anasını satayım. Bak bak bak. Hilekarlara bak bak. Yalnız sağdan soldan kimse kalkmıyor. Galiba sadece burası konuşuyor. Ne oluyor lan? Heh işte öyle. Kabul edeceksiniz tabi. Değer Partisi Genel Merkezi. Of çok iyi oldu ha. Hemen bir T V'ye çıkalım arkadaşlar. Evet, dört tane enayi karşımda. Çok saçma sorular sordukları için ben terk ediyorum burayı.
Daha da olsa gelmem.
Anket durumu kardeşim. Yok. Hiçbir şey yok bu kadar da. Sen ne iş yapmaya geldin bacım? Heh. Ha tamam ya. Bak sıfır oyumuz var. La oğlum. Nasıl sıfır oyumuz var bizim? Şehri gör, şehri gör. Şehri görelim, bina yap. Bina yap kardeşim. Bu ne lan?
Hastane baba, hastanemiz yok ya. Yap hastane ya. Banka yap kardeşim. Milleti borca sokacağız. Cami. Aynen öyle, cami. Çok reklam çıkıyor. O yüzden bu oyunu kapatıyorum. Lan Muzaffer. Oğlum ne yapıyorsun orada ya? Size çok kısa bir duyurum olacak arkadaşlar. Kuzenimle beraber bu YouTube işine giriştik. Güzel anlarımızı, böyle eğlenceli vakitlerimizi paylaşıyoruz. Arkadaşlar İlker'in kanalını açıklamaya bıraktım. Gidip oradan abone olabilirsiniz. Videoları beğenmeyi unutmayın. Tabii ki bana da abone olun. Sadece İlker'e olmayın. Bir like'ınızı alırım arkadaşlar. Videoyu lütfen beğenin, yorum yapın. Seviliyorsunuz.